Aslan burçlarını Kasım ayında neler bekliyor? Hep birlikte bir bakış atalım. Aslanlar için sert diyebileceğimiz bir akış var açıkçası. Özellikle kariyer planlamasında ortaya çıkabilecek durumlar, gerçekler, bugüne kadar beklediğiniz 5 Kasım itibariyle söylüyorum. O güne kadar beklediğiniz haberlerin gelmesi, olumlu ya da olumsuz şekilde bir hak edişle gelecek çünkü bu size. Bazı değişimler, sert değişimler, belki siz net kararlar alacaksınız ama diğer taraftan dar görüşlüğü verebilir. Görmek istediğiniz şekilde görebilirsiniz ama bu bir dolunay. Burada yüzleşmeleri de beraberinde getirecektir. Dolayısıyla kariyer ve meslek konularında sizi sağlam bir gündem bekliyor açıkçası. Ha, yumuşatıcı etkiler var mı? Kesinlikle var. Bir kısmınız için eğer girişimlerde bulunduysanız ne kadar para kazanıyorsunuz, para kazanabiliyor musunuz? Ya da bu yeni attığınız adımlardan acaba vaz mı geçmelisiniz gibi bazı gelişmeler de elbette söz konusu olacak. Diğer tarafta 20 Kasım'daki yeni ay beklenmeyen sürprizleri de beraberinde getirecek. Özellikle iş güç dolayısıyla yer değiştirmeler ya da ailevi konulardan kaynaklı olarak yer değiştirmeler, taşınmalar, aile içindeki değişimler, bir kısım aslanlar için sağlık sorunları maalesef bu ay daha sert bir şekilde gelebilir. Dolayısıyla özellikle biliyorsunuz aslanların kalple ilgili hassasiyetleri olur. Bu konuda bir mevzunuz varsa ciddiye alın derim. Mide burada çok çok önemli. Mide sağlığı çok çok önemli. Oraya dikkat edin ve uyku düzeninizin de bozulabileceği bir ay. Çünkü bunların hepsi birbiriyle bağlantılı çalışıyor bildiğiniz üzere. 8-9 Kasım itibariyle Merkür Retrosu'nun başlıyor olması yine size ailevi konular, yer değiştirme, taşınma gibi durumlar üzerinden getirecektir konuları. Aynı zamanda anne baba konuları da gündemde olacak tabii ki bu ay dahilinde baktığımızda. Merkür Retrosu özellikle Temmuz ve Ağustos aylarında başlattığınız ya da yarım bıraktığınız ya da görmek istemediğiniz bir konuyu tekrar gündeme getirecek ya da kaçıyor olduğunuz bir konuyu tekrar gündeme getirecek. Ya da tamamıyla ailevi bir konuda bağımsız bir olay üzerinden de gelecektir. Ana noktanız burası bu Merkür Retrosu ile bağlantılı olarak 1 Aralık'a kadar bu konular sizin gündeminizde olacak. Jüpiter Retrosu'na baktığımızda sağlık noktasında ciddi sorunlarınız olabilir. Özellikle mide, strese bağlı, işte baskıya bağlı, uykusuzlukla alakalı sorunlarınız olabilir. Bir takım eğer husumetiniz varsa, gizli düşmanlık noktasında herhangi bir açılımınız varsa bunlarla orta yolu bulmak, barışmak gibi bazı durumlar olabilir. Birebir kısmınız için, tabii bunlar hayatlarında olanlar için, bir miras mevzunuz varsa, buna benzer bir açılımınız varsa, bir mahkeme sonucunu bekliyorsanız bunların da ya tekrara düştüğü ya da artık evet bir sonuca doğru gittiği bir süreçten rahatlıkla söz edebiliriz. Beklediğinizden çok daha güzel bir ay olsun. Başaklara